Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz Ediz? Hayvan marketi kurduk. Hayvanlara özel e, yiyecekler, içecekler satacağız. E, Ediz de şimdi suyunu içiyor, geliyor. Hadi Ediz başlayalım. Evet, bir tane elemanımız var. İsmi Ayıcık. Değil mi babam? Ayıcığı kasaya mı koyalım? Bu mu işletsin marketi? Tamam. Hı, paramızı da aldık. Kasamızda para var mı? Bir bakalım önce. Hı. Bir bakalım. Hı. beş liramız var. Neyse. Hesabı şimdi akşam bir daha sayarız. İnekler nerede? Hiç alışveriş yapmıyor Ediz. Kuzuları getir. Hadi yumurta satalım onlara. Onlardan da süt sağarız. Geliyor mu kuzu? Bakayım. Ne istiyor? Yumurta mı istiyor? Hı? Dondurma mı canı çekmiş? Evet arkadaşlar, kuzunun canı dondurma çekmiş. Hadi bakalım. Kuzucuk gel, sana bir dondurma satalım. Hı. Ediz bütün e, ürünleri buraya dizdi kasanın önüne. En çok satılan ürünler bunlarmış Ediz'in dediğine göre. Özellikle hamburger çok satılıyormuş. Ee, şimdi sırada kim var müşteri? Kuzucuk, kuzucuk var. O sürekli söylüyordu biraz önce. Limonumuzu da koyduk. Ne istiyorsun bakalım kuzucuk? Ne istiyorsun? Me, me. Ben bir tane yumurta, bir tane de hamburger istiyorum. Tamam. Kuzucuğa o zaman bir tane yumurta. Ediz, barkod okuyucumuz nerede? Bir tane yumurta. Dit. Evet. Bir tane dondurma istiyoruz. Şunu da okutalım. Dit. Bunu da alışveriş sepetimize koyalım istersen Ediz. Ha, onu direkt yemeye geçmiş kuzu. Onu direkt yiyor şu anda. Ee, bir tane de hamburger istemişti kuzu. Bip. Hamburgeri de hazır. Yumurtasını da yedi. Süpersin. Hamburgeri de yedir oğlum.
Oh, afiyet olsun. Afiyet olsun kuzucuğa. Para? Parasını ver de kuzucuğa. Parası nerede? Öyle bedavaya yiyecek içecek yok. Paraları getir. yirmi lira tuttu. Tamam. Teşekkürler. Allah bereket versin. Hı? Evet, kasamızı kapattık. Sırada kim var? Dinozor mu gelecek? Dinozorun canı sanki e, tost istemiş. Bakayım. Evet, sırada dinozor geldi. Tost istiyor bizden. Tostu getir, okutalım. Okutalım babacığım. Bakayım. Dit. Bu ne ya? Bu tost değil ki, bu inek. İnek mi istiyordu tostu? Tamam, hadi getir o zaman şunu. Okutuyorum. Dıt. Çift kaşarlı tost. Yedir hadi.
Yedim.
Yedi mi? Limon istiyordu bir de. Bip. Limonu yani limonu inek ne yapsın acaba? Limon arkadaşlar, limon yer mi inek? Allah, yer mi yemez mi ama yemez gibi geliyor bana.
Mama good.
Yumurta istemiş. Bip. Bir tane mi istemiş? Tartalım hemen. Artık yumurtaları da tartıyoruz.
İkinci
Tamam. Bir tostumuz var. Bir limonumuz var. Ee, bir tane de
Yum yum.
neyi vardı? Yumurta. Bir tost, bir limon, bir yumurta. Ne kadar yaptı? on beş lira yaptı. Ediz, on beş lira getir para. Ha, şuradan alalım. Şu on.
Baba
Babacığım ama be- bedavaya yemek mi vereceğiz? on beş lira. Ya satmam o zaman sana ürün falan. Ver o zaman. Heh, tamam. Pazarlık yapıyor bir de ya. beş lira kesti benden. İyi hadi öyle olsun. on liramız. Allah bereket versin. Hop. Tamam. Şimdi sırada kim var Ediz? Kim var Ediz? Yumurta mı? Sürpriz yumurta mı istemiş inek? Sırada biraz önce ineğe ürün verdik. Sıra kimde? Eşek. Eşeği getir. Eşek bak orada. Bak bak bak, eşek orada. Getir eşeği. Kuzucuk o ama eşeği getir bak şu. Evet eşek kardeş, sen ne istiyorsun?
Eşek kardeş. Bakalım eşek ne istiyor? Ne istiyormuş babacığım bu? Muz mu istiyormuş? Muz, o zaman bir tane muz alalım. Bir tane mi üç tane mi istiyor? Bir tane. Hemen okutalım. Bip. Tartıyoruz. Muz. Hı.
Susu gitti.
Evet, kırk yedi lira yirmi üç kuruş ama şu anda indirim var.
Gitti gitti.
İndirimle beş liraya düşüyor muz. Bir tane beş lira ver.
Babacığım, babam.
Söyle babacığım.
Gitti gitti.
Nereye gitti ya? Hani muz istiyordu? E muz istiyordu. Allah Allah.
Yum yum.
Muzu yedi. Parasını ver eşek. beş lira ver. Muz beş lira. Evet, parayı getirdi. Teşekkür ederim. Evet, beş lira daha kazandık. Bunu da kasamıza koyalım. Hmm. Şu anda kasamızdaki para yirmi, o, on daha otuz, beş daha otuz beş. Bir tane daha beş liramız var. kırk liramız birikmiş kasada. Evet, başka neler istiyorsun eşek? Bir şey istemiyorsan sıradaki müşteri gelsin.
Susumu yedim.
Dondurma mı? Tamam. bir lira. bir liramız bu. Dondurmayı bir liraya aldı, tamam mı? Dondurmamızda kampanya var arkadaşlar. Dondurmaların hepsini bir liraya düşürdük.
Yum yum.
Bugün Kasım indirimi var. Ee, bir lira hepsi.
Yum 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 yum.
Evet.
Yum yum yum.
Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü.
Ya benim
Öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü kutlarız.
benim muzum.
Muzum. Evet, senin muzun babacığım. E, müşteri var mı başka? Evet, burada bir tane alışveriş arabamız var. Çok güzel bir şeye benziyor. Bunlara ürünler sığar mı ki Ediz? Bence sığmaz gibi. Hı.
Çok sevmiyorum.
Sığmıyor mu? O zaman büyük sepetimizin içine atabiliriz. Hı hı. Evet, bir tane muz kese... Muz yok, limon keselim babacığım. <clears throat> Getir bir limonu. Bıçağımızı da getir. Bıçak. Hı.
Ben ben
Kes bakalım. Kes. Ha. Evet. Aferin. Limonumuz da taze taze, sulu sulu. Hop. Aç ağzını.
Ediz'e limon limon sıktık. Oh, çok güzel oldu. Limon sağlığa faydalıdır babam.
Muzumuzu diyeyim.
Hı hı. Muzu da kes. Hadi onu da yiyeceğiz. Bıçağı al. Kes bakalım. Hmm, şu anda marketi kapattık. Öğle molası verdik. Biz ye- yemek yiyeceğiz. Hı, muzumuzu da aldık. Biri bana, biri sana. Hadi ye bakalım.
Nem nem nem.
Ben de yiyorum. Hmm. Oh, çok tatlı be. Başka ne yiyelim? Karpuz yok mu? Bir de karpuz yiyelim yemek sonrası güzel olur.
Bak.
Ha, orada sanki karpuz.
Domates nerede?
Domatesi de birazdan kesip yeriz ama ben de göremiyorum. Nerede acaba domates? Şunun üzerinde kes, dökülmesin. Hı. Evet babacığım. Heh.
Bak.
Oh, karpuz da yiyelim.
Domates.
Karpuz. Oh, çok tatlı arkadaşlar.
Nem nem nem.
Kıpkırmızı. Ediz güzel karpuz seçmiş. Nım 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 nım.
Bak domates diyeyim.
Karpuzu da yedik. Bir de domates yiyelim. Karnımızı doyuralım, göbüşümüzü şişirelim, değil mi?
Evet.
Şişiyor göbüş.
Evet,
Senin göbüş şişti mi?
şişmedi.
Tamam, domatesten sonra şişer büyük ihtimal.
Bak size baba sıktı.
Hmm. Nom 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 nom. Çok güzelmiş domates de. Bahçe domatesi arkadaşlar bu, organik.
Bak kustu.
Bakayım. Gördüğünüz gibi Ediz domatesi yer yemez göbüşü şişti. Çabuk doyuran domateslerden bunlar. Ya. Hadi al bakalım.
Bedirdim mi? Bak bak çıktı.
Bitirdin mi? Evet arkadaşlar, bugün satışımızı yaptık, paramızı kazandık. Daha sonra yemeğimizi yaptık, hazırladık, yedik, göbüşleri şişirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Hayvanlarımızın karınları da doydu. Dondurma yedi kimisi, kimisi muz yedi, limon yedi. Ama ben ineğin limon yemesine çok şaşırdım Ediz, sen? Ben çok şaşırdım. İnek limon yer mi ya? Belki kabuğunu seviyordur, onu bilemem. Evet, ineğimiz de bu. Evet arkadaşlar, bir canlı yayınımızın da sonuna geldik. Ee, bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Bizi takip edin. Uzun videolarımız var, shorts videolarımız var. Hepsi bizde mevcut. Görüşmek üzere. Bay bay.